O gün hazırlık günüydü. Akşam olunca hem Şabat günü hem de büyük bayram başlayacaktı. Yahudi önderler cesetlerin gün batımından sonra çarmıhta kalmasını istemiyorlardı. Bu sebeple Pilatus'tan çarmıha gerilenlerin bacaklarının kırılmasını ve cesetlerin kaldırılmasını istediler. Böylece askerler İsa ile birlikte çarmıha gerilmiş olan iki adamın bacaklarını kırdı. Ancak İsa'nın yanına gelince onun ölmüş olduğunu gördüler. Bu yüzden İsa'nın bacaklarını kırmadılar. Ama askerlerden biri mızrağını İsa'nın böğrüne sapladı. Bunu yapar yapmaz İsa'nın böğründen kan ve su aktı. Bütün bunlar Zebur'da önceden bildirilen şu söz yerine gelsin diye oldu. Onun tek bir kemiği bile kırılmayacak. Başka bir ayette de şöyle der: Böğrünü deştikleri adama bakacaklar. O gün Şabat'tan önceki hazırlık günüydü. Artık hava kararmaya başlamıştı. Oraya Yusuf adında Aramatyalı bir adam geldi. Bu adam yüksek meclisin muteber bir üyesiydi. Allah'ın hükümranlığını umutla bekliyordu. Büyük bir cesaretle Pilatus'un huzuruna çıktı, İsa'nın cesedini istedi. Pilatus, İsa'nın bu kadar kısa sürede öldüğüne şaştı. Yüzbaşıyı yanına çağırdı diye sordu.
Öleli çok oldu mu?
Yüzbaşı bunu doğrulayınca Pilatus, İsa'nın cesedinin Yusuf'a verilmesini emretti. Daha önce bir gece İsa'yı ziyaret eden Nikodim de Yusuf'a eşlik etti. Nikodim yanında otuz litre kadar mür ve sarı sabır karışımı getirmişti. İki adam Yahudilerin cenazeyle ilgili adetlerini yerine getirdiler. İsa'nın bedenini hoş kokulu baharatlarla ovup keten bezlere sardılar. İsa'nın çarmıha gerildiği yerde bir bahçe vardı. Bu bahçede daha önce hiçbir ölünün konmadığı boş bir mezar bulunuyordu. Mezar yakındaydı ve Yahudilerin hazırlık günüydü. Bu yüzden Yusuf ile Nikodim İsa'nın cesedini oraya koydular.